Böyle bir laf sokmayı hiçbir yerde duymadığınıza eminim. Bu yüzden önce takip butonuna basarak kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin. Şah İsmail Yavuz Sultan Selim'e altın ve mücevherlerle dolu bir sandık gönderir. Sandığı açtıran Yavuz Sultan Selim sandığın içerisinden kötü bir koku geldiğini fark eder. Sandık tamamıyla açıldıktan sonra fark edilir ki bohçanın içerisine konulmuş bir insan dışkısı var. Ve bohçanın altındaki notta ise şöyle yazar: "Afiyet olsun." Yavuz Sultan Selim hiç istifini bozmadan en değerli mücevherler ve altınlarla kaplı büyük bir sandık yapılmasını emreder. Sandığın içerisine ise gül lokumu koyulmasını ister. Hazırladığı bu sandığı ise Şah İsmail'e gönderir. Sandığı teslim alan Şah İsmail içinden kötü bir şey çıkmasını beklerken sandığı tamamıyla açtıktan sonra içinde gül lokumu olduğunu fark eder. Ve lokumun altındaki notta ise şöyle yazar: "Herkes yediğinden ikram eder." Hakikaten ne varsa eskilerde varmış. Bu tarz içeriklerin devamı için videoya like atıp takip etmeyi unutmayın.